Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. 1 Ağustos 2023 tarihinde Renault grubundan sonra Hyundai'nin de fiyatlarının açıklandığını görüyoruz. Bildiğiniz üzere Hyundai 5 Temmuz'da bir zam vardı. 10 Temmuz'da KDV ekledi ve 19 Temmuz'da bir zam daha yaptı ve 1 Ağustos itibariyle tekrar fiyatlarını güncelledi. Renault'un aksine arkadaşlar Hyundai 19 Temmuz'da Euro kuru 30 seviyelerindeydi. 29.80 30.200 civarındaydı. Ama Euro kuru yüksek olmasına rağmen bu ay yine her zamanki gibi talep var ve fiyatlara arkadaşlar fark koyduğunu görüyoruz. Bizim öngörümüz bu ayın için minimum %3 ve üstüydü. Renault grubu arkadaşlar daha önceki zamları da yansıttığı için zaten beklenti videomuzda bahsetmiştik. Ciddi anlamda da bu tarafa zam eklemediğini görüyoruz. Videolarımızdan bakabilirsiniz. Tüm bunlardan haberdar olmak için lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, İon'la başlayalım. En son 19 Temmuz'da İon'un fiyatları güncellenmişti. Manuel 67 beygirlik 1.0 İon 681'den 715'e 33.000. Aynı aracın otomatiği 721'den 760'a 38.000, 1.2 84 beygir otomatik 742'den 780'e 37.000 ve 1.2 84 beygir çift renk 798'den 840'a 41.000. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık en ucuz Hyundai, o da İon, o da 715.000 lira. Arkadaşlar %5 zam. i20'ye geçelim. i20'nin 1.4 manuel jump bu ay listelerde yok. Onun yerine 1.4 jump otomatik 808'den 850'ye 41.000. Style paket 838'den 885'e 46.000. Style Plus 884'ten 930'a 45.000. 1.4 Elite 920'den 970'e 49.000 ve 1.0 100 beygirlik Style 884'ten 930'a 45.000, yine %5 zam. Elantra'ya baktığımız zaman arkadaşlar bu ay Style paketinin olmadığını görüyoruz. Style Comfort paketi 1.154'ten 1.195'e 40.000 ve Elite paketi 1.388'den 1.435'e 46.000. Elantra'da da %3 civarı zam mevcut arkadaşlar. Bayon'a bakalım. Bayon'un 1.4 Jump Manuel 850'den 895'e 45.000. Jump Otomatik 884'ten 930'a 45.000. Style paket 1.4 945'ten 995'e 49.000. Elite paket 1.4 1.032'den 1.090'a 57.000 ve 1.0 Style 1 milyon 1'den 1 milyon 55'e 53.000. Burada da yine %5 zam var. Ve arkadaşlar geçen ayla birlikte listelere giren yeni Kona 1.0 120 beygirlik Elite 1 milyon 612'den 1 milyon 1 milyon 612'den 1 milyon 665'e, N-Line 4x4 1 milyon 826'dan 1 milyon 885'e ve 1.6 GDI 140 beygirlik olan paket 1 milyon 795'ten 1 milyon 885'e yaklaşık yine %3 olarak zam karşımıza çıkmakta. Tucson'u ayrıca video yapıp değerlendireceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.